Small Karavan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Hatta karşımızda Bilal var.
Uzun bir süre çekim yapamadık biliyorsun. Fuardan yoğun bir siparişle geldik.
Çok müşteri böyle bu şekilde grafitili mi istedi daha çok?
Tabii herkes yani dışına süs istediler. Bayağı bir böyle grafiti yapmamızı isteyen yoğun talep olduğu için hepsini aşağı yukarı yaptık. Bugün bunu satışa koyalım. Allah'ın izniyle sahibine hayırlı olur inşallah. Yani araba temiz bir durumda. Binilecek bir araba. Yolda bırakmaz kolay kolay insanları.
Hı hı.
Iveco'yu bilen zaten bilir. Sağlam bir araçtır Iveco. Aracı 10 dakika çalıştırdık mı zaten içerisi buz gibi oluyor. Oturma gruplarını bilerek 20 santim böyle destekli olarak yaptırdım. Televizyon koymak isteyen buraya koyar. Biz koyacağız televizyonu da isterse asacağız, isterse koyacağız. Yani bu alanı oraya ayırdık. Krom evyemiz var. Ocağımız ve tüplü fırınımız var. Normal ev tuvaleti takılabilir. Yani isteğe göre değişir bu. Bunda aslında benim boyum 2 metre. <laughs> Yani tavana kadarım. O yatağı da kendime göre yaptım 2 metre. Ki senin kanalına özel bir şeyler yapalım.
Değil
Çok düşünmüştük buna fiyat olarak. Çünkü komple marin kontradan yaptık. Duvarlarına kadar 4 milim marin kontra, 6 milim marin kontra üzerine özel kumaş tasarladık. Biz bunu aslında 1.500 falan diyecektik. Ben sana bir tane şeyim olsun, sürprizim olsun. İlk bir haftada arayana 999 bin liradan yardımcı olalım abi. Bunun motorunu soran olur, çalışmasını soran olur. Sesten zaten eğer iyi bir şeyse anlar. Tipini beğendi. Fuarda biliyorsun bir Pikachu'muz vardı ufak. Bize güvenip tercih ettiler. Şuralar saklama alanlarımız abi. Ambiyansı bu tarafa istedi sadece, oraya yaptık. Biz fuarda 300 liraya sattık bunları.
Değil mi yani? Nereden geldiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben çekme karavan kullanıyordum. Çekme karavandan motokaravana çıkma kararı aldım. Çorum'dan geliyorum.
Small Karavan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla yine beraberiz. Hemen görmüş olduğunuz çekme karavan yine Small Karavan'ın yapmış olduğu yine grafiti çalışması yapıldı üzerinde ve buradan şöyle bir yan tarafa doğru bir motokaravan görüyoruz. Yanımızda yine hatta karşımızda Bilal var. Bilal'cim merhabalar.
Merhabalar.
İyi çalışmalar.
Merhabalar, hoş geldin abi tekrardan.
Nasılsın?
Sağ olasın. Uzun bir süre çekim yapamadık biliyorsun. Fuardan yoğun bir siparişle geldik. Anca tamamladık. Şimdi tanıtmak istediğimiz karavanı böyle senin kanalına bir şey yapalım dedik hadi. Sana özel bir fiyat çıkaralım.
Bu arada hemen fiyata da ve karavana geçmeden tabii fuarda aldığın şöyle fiyat daha sonra.
Aynen. Fiyat söylemiyoruz. Fiyat söylemiyoruz. Sonda sürpriz.
Şurada bir çekme karavan var. Yine bu İzmir'de Bornova'daki fuarda siparişleri çıkarttı. Çok müşteri böyle bu şekilde grafitili mi istedi daha çok?
Tabii herkes yani dışına süs istediler. Bayağı bir böyle grafiti yapmamızı isteyen yoğun talep olduğu için hepsini aşağı yukarı yaptık. Bunu ne bileyim kebapçı istedi, kebapçıya kebap resimleri yaptık. Bunu böyle kuşlu, civcivli, böcekli Yodalı, köpek balıklı vesaire bir şeyler çıkardık. Herkesin isteğine göre.
İçeride bir tane daha var. Siparişi hazır. O da herhalde teslimata hazır daha doğrusu.
Aynen. Teslimatı hazır. Bugün alacaklar onu da akşam 7 gibi. Biri de hatta Çorum'da bir arkadaşımız vardı. Yaptık, teslim ettik ona da. O da şimdi bir içinde oynamalar yaptırmak istedi. Onu da kırmadık. Şimdi yapılıyor bir yandan da onun işleri.
Peki şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün tamamen fuar teslimatlarımızdan 2 tane kaldı zaten. Onları teslim ettik mi bizim bugün bunu satışa koyalım. Allah'ın izniyle sahibine hayırlı olur inşallah. Şöyle dışını gezersen komple porure kaplama yaptık. NATO rengi, Sahra beji deniyor bu renge. Onunla siyah bağdaştırmaya çalıştık. Dışında dediğim gibi gene şeyi kullandık. Karavan camı, plexiglass karavan camları. 12 volt aydınlatmalar 2 tane koyduk. Ondan sonra dış duşu, boileri, televizyonu, yani doldurmaya çalıştık karavanı. Şöyle arkadan bakarsan arkada yatak odasına da 2 tane cam bıraktık. Oturma grubunun arasına da camlar bıraktık. Depolama alanı gayet geniş.
Şu arkada da var değil mi depolama alanı?
Su aynen burada su var. Su depomuz var.
Ha, su deposu var.
300 litre su deposu var. Temiz su deposu olarak. Açmaya gerek yoktur herhalde 300 litre, onunla uğraşmayalım. Tentemiz Berhimi marka 4 metre. Zaten yerlerde 4 metre çabuk dağıldığı için mecbur ya tuğla ya da berhimi takmak zorunda kaldık. Karavan kapısı taktık. Onun dışında. Yani bunlarda havalı kapı olduğu için havalı kapılar arabayı çalıştıracağım da kapı açılacak da onunla uğraşmasınlar diye direkt kendi çekme karavan kapısı. Otomatik basamak var. Arabaya önden bakarsan şöyle bir kapanan, ben istersen içeriden kapatayım, sen oradan çekip görebilirsin. Şöyle otomatik bir şeyimiz var.
Evet, bir güneşlik var. İcabında o şey de olur yani sinema perdesi de olabilir değil mi?
Ya isterse öyle kullanabilir ama pek camdan yansıma yapar, onu pek net alamayabilirler.
Ön tarafına bir beyaz uygulama yaparsan daha çok akşamları belki olabilir.
Akşam belki olabilir, aynen dediğin gibi.
Bu tarafa doğru da geçersek.
Tabii burada şeyimiz var, isteğe göre pis su deposu şuraya koymayı planlıyoruz. Ya isteğe göre şimdi müşteriye satacağız ya. Kimi insan pis su deposunu istemiyor vesaire. Eğer tuvaleti maceratörlü isterlerse çeviririz onu maceratörlüye, oraya koyarız diye. Yani o da biraz müşterinin isteğine göre ilerlesin dedik. Dışında reklamlarımız var. Gene camlarımız dediğim gibi hatta poşetleri üzerinde plexiglass her tarafın camı. Aracın kendi camlarından da şurada kullandık bunu. Çünkü arabanın görünüşü komple kapatınca çok çirkin gözüküyor.
Hı.
Ya biraz da görsellik olsun dıştan. Ya kullanılabilir güzel bir araç.
Bir de arabadan bahsedersen modelinden.
Araba da 2003 model abi. 2003 model Iveco M27. Motoru falan gayet güzel durumda.
Yani kilometresi 450 binde.
Kilometresi ne kadar da aşağı yukarı?
Yani araba temiz bir durumda. Binilecek bir araba. Yolda bırakmaz kolay kolay insanları.
Hı hı.
Iveco'yu bilen zaten bilir. Sağlam bir araçtır Iveco. Şöyle içeri girelim artık değil mi abi?
İçeri başlayalım bence de, evet.
Şöyle girersek.
Bakalım neler yapılmış.
Araçta 6 ileri şanzıman var. 6 vitesli. Şuralara saklama alanları yaptım. İşte ruhsattır vesaire bir şeyler koysunlar diye.
Bir de şurada arkadaşlar.
Böyle dolaplarımız var. Burada hemen klima bizi karşılıyor. Klimayı da akülere değil de araca bağladım. Aracı 10 dakika çalıştırdık mı zaten içerisi buz gibi oluyor. Oturma gruplarını bilerek 20 santim böyle destekli olarak yaptırdım.
Bu yatak da oluyor mu Bilal bu arada?
Yatak da oluyor burası. Masayı bilerek çekim.
Altında depolama alanı falan var mı?
Tabii tabii altları depolama hepsi var.
Sistemler falan var altta.
Burada sistem var. Bunun altı boş.
Onlara da bakarız istersen birazdan.
Aynen, buraya televizyonumuz gelecek.
Sisteminden de bahsedelim.
Her tarafta USB girişlerimiz var zaten. Şöyle prizlerimiz, USB girişlerimiz tam karşısında da var.
Bu 2+1 geçiyor değil mi Bilal bu arada?
2+1 geçiyor. Tam karşıda da prizlerimiz var.
Burada da şoförün olduğu yerde de.
Aracın kendi ses sistemi güzel değil diye şöyle bayağı doyuran iki tarafa da şey yaptım. Ses dolu dolu geliyor. İçerideki sineklikler de zaten takım. Jarup'un takımı olduğu için. Bunlar zaten ikisi sineklikle birlikte satılıyor camlar. Mutfağı da böyle hani daraltmamak adına ufak bir L'ye döndük. Şuraya saklama alanı. Buraya hani televizyon koymak isteyen buraya koyar. Biz koyacağız televizyonu da isterse asacağız, isterse koyacağız. Yani bu alanı oraya ayırdık. Tabi isteğe göre yatak odasına da asılabilir. İçeride ambiyans ışıklar var. Açarsak şuradan şöyle yola çıkalım. Şurada misal veriyorum. Işıklarımız, kontrol panelimiz var. Açtığımız zaman her taraf cıvıl cıvıl. Gerçi gündüz gözüyle fazla belli olmuyor. Direklerde, dikmelerde her tarafta ışığımız var. Krom evyemiz var. Ocağımız ve tüplü fırınımız var. Daha kullanılmadı onlar hiçbiri.
Yine altta saklama alanları.
Tabii tabii orada da saklama alanlarımız var.
Şuralarda da değil mi Bilal?
Aynen öyle. Burası da, buraya geçersek yatak odasını geniş tuttuk. Normal ev yatağı gibi olsun dedik. Geniş geniş. Şurada led aydınlatmalarımız var. Bas şekli her taraf gene. Burada 220 ambiyans ışığımız var. Burada da gene USB prizlerimiz var. Yani USB prizi biraz fazla kullandık. Orada burada da televizyon kullanmak ister, şarj etmek ister vesaire.
Hı hı.
Buzdolabı 138 litre kullanacağız. Daha yerine takmadım onu.
Ya şurası buzdolabının olduğu bölüm.
Evet, burada. Aynen orası buzdolabının yeri. Şöyle küçük bir banyosu var.
Daha temizlik aşamasında ama kusura bakmazsan fırçaları falan içeride bırakmışlar.
Oraya da geliyorum hemen şimdi. Karavancılar mazur görecektir o kadar Bilal.
Yani daha yapım aşamasında olduğu için biraz temizlik işimiz var aynen.
Detaylı temizliği ve biraz ufak tefek işleri var galiba yine yapılacak şekilde.
<clears throat> Aynen. Buraya şimdilik portatif tuvalet koydum. İsteğe göre tabii bu değiştirilebilir. Başka bir şey de takılabilir. Maceratörlü takılabilir, kasetli takılabilir. Normal ev tuvaleti takılabilir. Yani isteğe göre değişir bu tamamen.
Hı.
Yani her şeyi bir takım böyle. Bunda aslında benim boyum 2 metre. <laughs> Yani tavana kadarım. O yatağı da kendime göre yaptım 2 metre. Satmamız gerekti. Hanım motokaravan sevmiyor, çekmece biliyorsun. O yüzden biz direkt satışa çıkaralım dedik. Hatta sen de üzerine gelince dedik ki senin kanalına özel bir şeyler yapalım. Yıllardır kahrımızı çekiyorsun, bari <laughs> değsin.
Ne yapacağız şimdi Bilal? Benim kanalıma özel. Bir de tabii fiyatı vermeden bir sistemlerden de istersen bahset.
Abi sistem 400'lük panelimiz var yukarıda.
Neler kullandık?
Aşağıda şey var. Lityum akümüz var. 200'lük. Ondan sonra MPT inverter. Inverter'ın 1200 UPS radyatörlü dıştan şarj olabilir. Geniş geniş yaşasınlar. Yani tam zamanlı yaşanabilir bu karavanda. Hele öyle yeni evli iki çift ya da tek başına tam zamanlı yaşamak isterse rahat bir konforlu bir alan. Olması gereken her şey var zaten araçta. Gezdik de yani biz bununla deneme aşamasında da geçti bu araç. Gayet rahat bir araba. Şurada da ekstra aracın kendi özelliğinde heki var burada. Şöyle bir yolda yürürken hava alması adına.
Hı.
İster kapatırlar ister açarlar onu. Araçta double tape var. Biz taktık onu, görüş kamerası var. Başka diyebileceğim su şeyimiz, hidroforumuz 12 litre hidrofor var. Yani sistem olarak şey olarak yolda bırakmayacak bir araç. Yani temiz bir araç. Kullanıcısına hayırlı olur inşallah, ne diyelim abi.
Ne kadar bir fiyat belirledik şimdi?
Abi normal şartlarda bizim aslında biz çok düşünmüştük buna fiyat olarak. Çünkü komple marin kontradan yaptık. Duvarlarına kadar 4 milim marin kontra, 6 milim marin kontra üzerine özel kumaş tasarladık. Biz bunu aslında 1.500 falan diyecektik. Senle de görüştük hatta. 1200 dedin söyle. Ben sana bir tane şeyim olsun, sürprizim olsun. İlk bir haftada arayana 999 bin liradan yardımcı olalım abi.
Video yayınlandıktan itibaren ki bir hafta geçerli fiyat mı?
Aynen. Bir hafta geçerli. Aynen bir hafta geçerli.
999 lira.
999 bin.
Tabii takas teklifleri oluyor. Senin kanalında çok başıma geldi. Mantık çerçevesinde yaparlarsa değerlendirmeye çalışırız.
Arabayla falan vesaire.
Ya araba olur, çekme karavan olur vesaire. Hani insanların alım gücünü şimdi bilmiyorum. Ortalık malum, fiyatlar abartılı, bu ülkede artık yaşamak biraz zorlaştı biliyorsun.
Muayenesi falan sonra mı yapılacak? Yoksa muayene yapıp mı vereceksin müşteriye?
Muayenesini falan tabii yapıp vereceğim. Sonrası yok. Yapıp teslim edeceğim muayenesini.
Hı hı.
Karavan olarak.
Her şey dahil olarak verilecek.
Tabii tabii karavan olarak, ruhsatını da karavan olarak teslim edilecek ona. Hiç uğraşmayacak. Alacak, marşa binecek. Marşı da gösterebilirim. Çeyrek marşta üzerinde bu arada.
Tabii ona da şimdi geleceğim. Yatak tekrar şöyle bir göstereyim. Şimdi bu Iveco'lar biraz geniş değil mi? 2 metre dedin ya sen.
2.20 abi.
Rahat 2 metre yatak boyu var burada.
2.20 şey genişliği.
2.20 en mi var?
Aynen. 2.20. Sana şöyle göstereyim çalışmasını da, hani arabanın motorunu soran olur, çalışmasını soran olur. Sesten zaten eğer iyi bir şeyse anlar. Hani hiç uğraştırmayan, zaten körüklü sistem hava hiç kaçırmıyor. Şurada havası belli, hiç kaçırmıyor havayı. Ya bakımlarını yapacağız. Tabii bunun yağ bakımı, şu bakımı, bu bakımı müşteriye sen yap demeyeceğiz. Bunların hepsini biz yapacağız kendisine teslim ederken. Rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla binsinler diye.
Yalıtımda ne kullandık Bilal?
Yalıtımda şimdi böyle söyleyeyim sana. Arada elektromatik kauçuk var biliyorsun, 19 milim. Onun dışında ekstra boşluklara da ben poliürete sıktım. Yani yalıtımdan yana korkmaya gerek yok. Bir de üstünde 6 milim kavak kontra kumaşla işlenmiş şekilde. Yalıtım olarak hiç korkmasınlar. Zaten içeride şu an sen duruyorsun. Dışarının sıcağıyla içerinin serinliğini fark edebilirsin.
Artı çok da zaten ferah olsun diye de pencere de kullanılmış bu arada.
Aynen. Pencere biraz fazla fazla koydum. Şöyle şurada da var.
Fazla fazla da kullanılmış.
Açmadım hatta bunları o kadar serinlikten. Şurada da var penceremizi açarsam.
Poşeti üstünde. Evet.
Aynen. Henüz şey olmadı. Şurada da mutfak için küçük bir pencere bıraktım.
Şöyle arkadaşlar dışarıda gösterelim. Kendinizi deniz kenarında düşünürseniz, mutfakta da iş yaparken, tezgahta, şurada iş yaparken
Abi geniş geniş, rahat rahat bir tatil isterlerse yani inanılmaz konforlu, rahat bir araç.
şöyle bir görüntü size sunmuş olalım bu arada videoda.
Onu söyleyebilirim.
İstersen bir hemen bitirirken de akülere ve şeyde bakalım istersen.
Tabii tabii açayım ben orayı hemen siz inerken.
Arka tarafta aşağıda demiştin.
Tabii.
Ona da yine ben geniş açı tekrardan şöyle bir karavanı göstereyim arkadaşlar. Boydan bir görmüş olun. Oturma grubu da iki türlü karşılıklı oturma grubu sunulmuş burada. Yani 3-4 kişi şurada rahat oturur. Burada da yine 2 kişi rahat şekilde oturabilir bu karavanda. Zaten artık bu yarı otobüs, yarı otobüsten yapılmış bir karavan diyebiliriz.
Lityum akümüz, MPT'miz, inverter'ımız, arabanın kendi şeyi, aküleri 24 volt olduğu için şöyle bir kutu yaptık onlara da.
Hı hı.
Şuradan da Şöyle açtığımızda burada da tüp saklama alanımız var abi.
Evet, orada da ufak bir bölme kullanmışsın.
Aynen. Ya tüpümüz içeride. Dolu dolu, onu da veririz hatta üstüne. Hani çıktığı dakika çayını mayını yapabilecek şekilde çıksın.
Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı? Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim, alıcısına hayırlı olsun. İçeridekileri de isterseniz gösterelim.
Tabii çekme karavan şu an müşteriye teslimata hazır demiştin.
Çekme karavan ve motokaravan var. Aynen.
İstersen bir bakalım oraya doğru.
Ona da bakabiliriz üstten.
Geçelim, onu da bir görelim. Şimdi bu aynı zamanda Small Karavan Park, aynı zamanda bir de buraya oto yıkama yapıyorsun.
Aynen. Karavanları yıkamak için. Karavan. Aynen.
İstersen orada da bir
Bakım, onarım, yıkama için bir alanı hazırladım buraya.
açılışı ne zaman yapıyorsun?
Öyle bir şatafatlı açılış yapmayacağız. Zaten bizim kampçılarımız içeride biliyorsun herkes.
Yine benim kanalımla gelen olursa oto yıkama için mesela.
Hani senin kanalına göre görürse
Bu arada İnciraltı'nda Small Karavan arkadaşlar.
aynen İnciraltı bahçe arasında
Google'a yazdığın zaman Small Karavan diye, doğru mu?
direkt çıkıyor.
Hemen direkt çıkıyor.
Aynen hocam.
Oto yıkama bölümü buraya yapıldı. Aynı zamanda oto yıkama için de burada gelebiliyorsunuz.
Alanımız var aynen.
Kanala özel de yine indirim yaparsın, benim adımı verirlerse.
Yaparız tabii.
Aynı zamanda bir karavan park alanı da arkadaşlar.
Yaparız her zaman.
Görmüş olduğunuz gibi burası. Ve şimdi tabii yanımızda bir çekme karavan var. Müşteriye teslimatı hazır.
Şu offroad tipi yaptık bunu. Lastikleri bilerek şey istemedik. AT lastik tutumunu azalıyor diye. Ya offroad yapacağından değil müşterinin de işte tipini beğendi. Fuarda biliyorsun bir Pikachu'muz vardı ufak.
Hı hı.
Onun biraz büyüğünü yaptım. Müşterilere biraz sürprizli işler yaptık.
Şaseyi ne kullandık?
Şase Şeriger var. Şeriger ve zaten Knot şu anda önde halay başı çekenler. Bunda da yine plexi camlar. Plexiglass. Dış aydınlatma 12 volt. Su dolum ağzı, dış duşu, tentesi. Yani dolu dolu verdik. Buzdolabı. Kapısı camlı kapı biliyorsunuz. Hep öyle kullanmaya çalışıyorum. Gayret gösteriyorum daha doğrusu. Televizyonu, basamağı, işte döşemeler, hidrafor açma kapama düğmesi. Şöyle içi de bu şekilde fanlı ekimiz var, televizyonumuz var. Orası banyomuz, tuvaletimiz. Işıklar hem dokunmatik hem de şey abi. Ben müşterilere size ufak sürprizler.
Şöyle bir gireyim ben. Bu arada aktif mi ışıkları en azından içini rahat, inverter kapalı galiba.
Tabii tabii. İnvertör kapalı değilse İnvertör kapalı galiba. Hemen şuradan sistemi de gösterelim istersen hazır gelmişken.
Şöyle, evet, ben oturma grubunu da göstereyim bu arada.
Tabii tabii.
Bu 750 kilo altı diye mi geçiyor?
750 orijinal altı abi bir de bu. Yani şey değil, öyle çakma 750 kilo altı değil bunlar. Şurada topladığımız sistem, burada hidraforumuz vesairemiz her şeyimiz.
İnvertörümüz açık. Şartelimiz açık şu anda. Ekstra şartel de koyuyoruz abi, ne olur ne olmaz diye. Şöyle şuradan size aydınlatmalarımızı, bunları biz şey yaptık hani bize güvenip tercih ettiler.
Evet, karavan kendini göstersin diye.
İnsanları bir nebze de olsa farklı bir ürünle tanıştırdık. Yine USB'ler, prizler mevcut. Şuralar saklama alanlarımız abi. Burada fan lake'imiz var.
Hı hı.
Çift yönlü. Ambiyansı bu tarafa istedi sadece, oraya yaptık. Şöyle televizyonumuz. Altta gene ekstra çok ışıktan, yoğun ışıktan bıkarlarsa şöyle dokunmatik lambalarımız var.
Dokunmatik bir lambalar var.
Aynen.
Evet.
USB'miz, prizimiz, LED'lerimiz, ambiyans ışıklarımız. Masamızı yine orada söz verdiğimiz gibi fuar alanında söz verdik. Çünkü insanlar bu masadan kullanacağız diye. Şöyle pistonlu bir ayak kullandık. Hem sağlıklı.
Burada 3 kişi yatar herhalde.
Tabii burada 3 kişi rahat yatar.
Biraz geniş kullanılmış.
Burada zaten buraya 60 bıraktım.
Bayağı geniş kullanılmış.
Bir ranza 65 hatta.
Evet.
Bir ranza boyutunda bıraktım. O hani toplarlar, yemek yerler. Biri burada direkt uzansın yatsın diye.
Açmadan orada bile evet bir kişi rahat yatabilir yani dediğin gibi.
Tabii. Şöyle bir alanımız var. Yani bu 3.50 abi.
Bunun boyutu neydi Bilal? 3.50.
3.50 bunun boyutu. Şöyle banyomuzu açalım istersen. Banyomuzda da yine burada dolabımız var. Evyemiz. Oraya da bir dolap karşıya koydum. Ekstradan şöyle tıraş olur falan diye aydınlatmalar gene koyduk biz.
Dokunmatik yine bir aydınlatma ışığı koyulmuş.
Aynen. Bunlar buradan tek düğmeyle bütün her şey kapanıp açılabiliyor zaten.
Evet. Eline sağlık. Kavak kontraplak kullanmışsın.
Hepsi marin kontra. Şey kullanmadık gene.
Hepsi marin kavak kontraplak.
Marin kontra hepsi.
Hı hı.
Buzdolabımız.
Bu ne kadar Bilal böyle bu karavan?
Şöyle. 90 litre. Bunu biz fuarda sattığımız rakamları soruyorsan biz fuarda çok böyle patron çıldırdı gibi bir olaya girdik.
Fuarda en çok zaten işi yapan sendin değil mi yani?
Yani biz fuarda 300 liraya sattık bunları.
Hı hı.
Şu anda biliyorsunuz malum ülkeyi gene dert yanacağız. Yani o fiyatlara satılır ama ben zarar ederim. Yani şu anda bizim çıkışı bunun herhalde bir 370'i falan buluyor. 360-370'i buluyor. Bir de dışını süslüyoruz. Ona da ayrı bir maliyetimiz var biliyorsun. Her şey artık elimize attığımız her şey maliyet olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
İçeride iki tane dedim ya teslimimiz kaldı. Biri bu büfe yapacağız Bodrumlu bir ablamıza.
Şimdi bir de onu görelim istersen.
Tamam. Şu hazır, yapıma hazır bu da.
Görmüşken onu da görelim.
Bir tavanını kapatacağız. İçi işlenecek.
Yalıtımları böyle yapıyorsun değil mi karavanda?
Yalıtımlar öyle. Çekmelerde benim CTP XPS vakum makinesi zaten arkada, kendimiz sıkıştırmasını falan kendimiz yapıyoruz onu.
Hı hı. Şu arkadaki olan Makine evet, büyük.
Şu gidecek Bodrum'a.
Bu mu yapılacak?
Bu da hazır.
Şu yapılacak.
Buna şasisini takacağız. Teker olarak AT istedi bu. Farklı istedi. Model arkadan girişli, o önden girişli. İstediğimiz şekil çevirebiliyoruz tabii girişini, çıkışını vesairesini.
Müşteri isteğine göre değişiyor değil mi?
Yani müşteri isteğine göre değişiyor bunlar.
Bu da yapım aşamasında olan bir karavan. Şöyle göstermiş olayım.
Şöyle çevirirsen bizim arkadaşımız oldu Semih.
Evet.
Mikrofonu da direkt kendine vereyim ben hatta.
İstersen aynen.
<laughs> Aynen.
Semih Bey de hangi karavandı?
Semih anlatsın sürecini.
Çekme karavan mı? Ha, bu motokaravan mı sizin?
Motokaravan. Evet.
Motoyu Semih'e yapmıştık zaten.
Tamam. O zaman şöyle tanıyalım sizi bir. Motokaravanı nereden geldiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben çekme karavan kullanıyordum. Çekme karavandan motokaravana çıkma kararı aldım. Çorum'dan geliyorum. Çorum'dan Bilal Bey'e ulaştık. Small Karavan'la tanıştık ki iyi ki de tanışmışız. Uzaktan da bizim taleplerimizi karşılayacak şekilde, sürekli iletişim halinde olacak şekilde tasarımını hazırladı. Ne kadar uzaktan yapsak da daha sonrasında içeriye canlı gördüğümüzde değiştirmek istediğimiz alanlar oldu. Ki Bilal Bey bizi uyarmıştı, hani burasını değiştirelim şeklinde. Yalnız tabii ki şu içeriye yine detaylı olarak bakarız.
Beraber tanıyalım mı içeriye? Ne istedik, neler yapılmış?
İçeride yine dizaynı değiştirmeyi istedik. Ek bir işlem istemeden memnuniyet kapsamında istediğimiz şekilde ikinci bir tasarım şeklinde neredeyse bir düzenleme yaptı. Şöyle isterseniz içeriye bakalım.
Tabii araçtan da bahset istersen bize.
Aracım 2012 model Ducato, Renault Master 13 metreküp, kısa şase, uzun şase değil.
Modelinden.
İçerisinde bir çocuk, iki eşimle beraber bir aile yaşayacak şekilde tam yaşam döngüsü şeklinde ayarlandı.
Hı hı.
Şu ana kadar geçici süreliğine kullandığım süreçte hiçbir sıkıntı yaşamadan devam ediyoruz. Hatta arka taraf fazla olmasa da dağınık olabilir.
Müsait değil mi içerisi bu arada? Arka taraf şu. O zaman şöyle bir ben girişten böyle bir göstereyim en azından. Şöyle bir sabit yatak mı kullandık arkada?
Tabii ki. Özellikle Bilal Bey'in burası oturma grubu oluyor.
Oturma grubu mu?
Şöyle biz tam yaşam döngüsü uzun süreli kullandığımız için hem oturabileceğimiz, içeride yemek yiyebileceğimiz hem de yatma ihtiyacını kullanabileceğimiz şekilde istedik. Özellikle ne amaçlı kullanacağımızı söylediğimizde Bilal Bey de bize yönergeleri iletti. Bu şekilde olması daha iyi olur şeklinde. Akümüzü ona göre, elektrik sistemimizi ona göre ayarladı. Aracımda klima yoktu. 12 volt klimayla bunu destekleyerek döngümüzü sağlıyoruz.
Televizyon da mı takıldı sonradan?
Tabii ki 12 volt televizyonumuz, buzdolabımız 138 litrelik bir 12 volt buzdolabı.
Buzdolabı. Eve tercih ettin.
Tam bir yaşam döngüsü haline getirdi. Ha, üzerine de ekstra bir şey istediğimizde ya da yardım istediğimizde sadece karavan konusunda değil, bir arkadaşlık, bir aile bağında Bilal Bey her konuda destek oluyor bizlere. Sağ olsun, herkese öneriyorum burayı. Altını çizerek vurguluyorum. Mutlaka Small Karavan'a uğramadan kampa başlamayın.
Evet, arabada Renault Master olduğunu tekrardan Tente de mi takıldı yoksa var mıydı?
Tente takıldı. Bunu değiştirmek istedik. Biraz daha uzun istedik. Sağ olsun onu da değiştirme için işleme geldik.
Peki teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Bilal istersen videoyu kapatalım. Burası zaten senin atölyen bu arada.
Olur, olur.
Çalışmış olduğun atölyen, öyle değil mi?
Olur aynen. Burası diğer taraf bizim çalışma alanlarımız zaten. Ha biz yapabileceğimiz kadar ürün alıyoruz. Dışarıda da var bir motokaravanımız. Şu satılık yazan o satılık değil. Verildi zaten o da.
Verildi mi bu?
Verildi, o Bodrumlu ablaya gidecek bugün. Bizim levhaları onun üstüne koymuşlar.
Şu da motokaravan olacak galiba.
Yanlış anlaşılmasın. Bu da motokaravana dönüyor aynen. Ducato Citroen.
Citroen Jumper.
Citroen. Şöyle söyleyeyim, ben şeyi de çok uyardım. Semih'i de çok uyardım. Renault Master alma diye. Israrla o arabayı alınca dar, çok dar.
Dar olduğu için mi çok şey yapmıyorsun, tavsiye etmiyorsun?
165 santim eni, sığmazsınız dedim, değişiklik yapalım.
Uzun yatak yapılması lazım o zaman, değil mi?
Tabii sonrasında tabii yardımcı olduk, elimizden geleni yaptık Semih'e de.
Şimdi bu jumper'lar zaten Doblo'ya çok yakın. Yani daha doğrusu aynı kasa.
Jumper, Ducato, biliyorsun Boxer, bu üçü tercih edilen karavanda.
Aynen.
Çünkü en 182-183 oluyor aynen.
Peugeot Boxer'da aynı fabrikadan çıktığı için ölçüler de aynı oluyor. Yatak ölçüsü geniş oluyor bu araçlarda.
Ölçüler aynı. Geniş aynen biraz daha.
Sadece bunlar önden çekişli oluyor.
Ya işte hani motor olarak, şanzıman olarak abi şimdi bunu kalkıp da bir işte Renault'la falan mukayese edilmez bu.
Tek dezavantajı dersek yani çok daha taşça gezeceksen.
Motor olarak hani şanzıman olarak. Ama tabii aracın yapısı gereği böyle dikine çıkıyor. Bir de 189 iç alan var bunda.
Evet.
Yani diğerlerinde 175 iç alan var. Bunda 189 var. O yüzden genelde tercih edilen kasalar bu PSA grubu dediğimiz kasalar.
Peki motokaravan maliyetleri nasıl? Fiyatlar nasıl? Bir standart bir motokaravan yaptırmaya kalktığın zaman
Şimdi motokaravan bizde 500'e de çıkıyor. 1 milyonda da çıkabiliyor. Şimdi şu karavan misal veriyorum 650 bin liraya çıkıyor.
isteklere göre değişiyor o zaman.
Dolu dolu bir şey yapıyoruz. Yani bir dolusu var, bir orta dolusu var, bir de full <laughs> ithal olan var.
Yani şeye bağlı, müşterinin gelip seninle olan kurduğu, değil mi?
Ya müşteri aslında fiyatı ben belirlemiyorum. Fiyatı müşteri belirliyor.
İsteklere göre değişebiliyor.
Tabii tabii.
Yani iletişim kurmaları lazım seninle.
Aynen hani onların.
Yani ben şunları şunları koyuyorum. İşte eklemelerle çıkarmalarla fiyat değişebiliyor diyorsun yani açıkçası.
Yani abi şimdi sen de biliyorsun bir Berhimi'nin tentesi 45 bin iken bu tenteler 20 bin lira. Yani bunlar fark ettiriyor aslında bizim.
İthali var, yerlisi var, ocağın da var, fırının da var.
İthali var, yerlisi var. Aynen aynen.
Değişebiliyor yani o.
Hani bohça tentesi var en basit örnekten.
Doğru. Televizyon ister, uydu ister, ondan ekler çıkartırsın.
Tabii setkomu var, kliması var vesairesi var. Hani anlat anlat bitmez bunlar.
Evet.
Doldurdukça maliyet de yükseliyor. Ha müşteri de ben zaten biliyorsun hiçbir şekilde dükkanıma MDF ya da sunta kullanmıyorum, koymuyorum.
Bu arada bu prefabrik vesaire geçmişin olduğu için değil mi?
<clears throat> O bizim eski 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 işlerimizdi.
Senin prefabrik geçmişin de var. Orada, şurada da.
Aynen. Ya hala tiny house falan yapıyoruz ama prefabrik olarak bıraktık onu biz.
Ya ağzına emeğine sağlık.
Karavan. Teşekkür ediyorum abim benim.
Telefon numaranı bırakacağım zaten aşağıya videonun altına arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Tamamdır. Tamamdır abi.
Bugün Small Karavan'daydık. Small Karavan'da Bilal bize yaptıkları işleri anlattı.
Abi teşekkür ederim. Ağzına emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Bu arada takip etsinler. Yani seni takip ettiler mi biz de takip etmiş oluyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim Bilal'cim.
<laughs> Tamamdır, sağ olun.
Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.